Merhaba. Dün de gelmiştik. Savcı Sare Çankırı ben. Perihan Hanım'la tekrar görüşebilir miyiz acaba?
Buyurun.
Güvenlik gerildi mi? Bana mı öyle geldi?
Sana öyle gelmedi.
Perihan Hanım'la görüşebilmemiz mümkün mü acaba?
Buyurun, salona geçebilirsiniz. Ben haber verip geleyim.
Lan var ya bu evde bir şeyler dönmüyorsa benim adım Zıpkın değil ha.
Sen zıpkınsın.
Evet.
Tamam. Hadi bir damlacık daha. Gel.
Perihan Hanım, savcı yine gelmiş.
Teşekkür ederim, geliyorum ben.
Kim?
Sen uyu Mümtaz Beyciğim, uyu. Önemli biri değil o.
Aa, Sare Hanım, hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Kusura bakmayın Perihan Hanım, böyle çat kapı geldik, rahatsızlık verdik ama.
Lütfen rahatsızlık ne demek? Nasıl yardımcı olabilirim? Ama otursaydınız lütfen, bir şeyler yiyip içseydiniz.
Yok, gerek yok. Sağ olun. Fazla kalmayacağız biz. Şimdi Perihan Hanım, biz dün bir detay kaçırdığımızı fark ettik de biz o yüzden tekrardan bir gelelim dedik yanınıza.
Nasıl bir detay?
Şöyle ki, şimdi biz dün Mümtaz Bey'i farklı numaralardan birkaç kez aradık. Açmadı. Biz de dedik ki yani bilmediği bir numara arıyor. Açmaz.
Tabii ki olabilir. Çok normal. Tabii ki olabilir. İnsan tatilde rahatsız edilmek istemez, değil mi?
Kesinlikle.
Kesinlikle çok haklısınız tabii. Ama dün de dediğimiz gibi bizim bir an önce Mercan'a kimlik çıkarmamız lazım.
Aynen öyle yani biz de dedik ki Perihan Hanım bize yardımcı olur. Mümtaz Bey'i bir arar dedik.
Yani inanır mısınız? Dün siz gittiğinizden beri ben arıyorum. Ama benim aramalarımı da açmadı. <laughs> Yani herhalde tatile ne kadar kaptırdıysa artık Mümtaz Bey. <laughs>
Bir daha arasanız.
Tabii. Arayayım. Ee, ama benim telefonum yukarıda odamda. Önce gidip onu alayım.
Telefonunuz cebinizde. Orada.
Ah! Benim dalgınlık seviyesine bakar mısınız? Yani bazen ben gözümde gözlük varken gözlüğü arıyorum.
Doğru, oluyor öyle.
<clears throat> Arayayım hemen.
Rehber var. M harfi. Mümtaz Bey.
Tabii.
Vallahi açmıyor.
Efendim?
Aa, şansa bak, açtı. Ee, ben konuşabilir miyim acaba?
Tabii, tabii buyurun.
Alo, merhaba. Savcı Sare Çankırı ben.
Ee, merhaba.
Pardon, bir yanlışlık oldu sanırım. Ben Mümtaz Bey'le görüşmek istemiştim.
Ee, yok, yok bir yanlışlık yok. Ee, Mümtaz Bey'in telefonu bu. Ee, kendisi şu an yürüyüşte olduğu için.
He, anlıyorum. Tabii. Ee, tamam, o zaman siz Mümtaz Bey döndüğü zaman iletir misiniz? Kendisini son arayan numaralardan bir tanesine dönüş yaparsa eğer çok acil.
Ha, tabii ki.
Kusura bakmayın, merakımı hoş görün, bir şey daha sormak istiyorum. Kimle görüşüyorum acaba?
Ee, ben e, Mümtaz Bey'in arkadaşının kızıyım. Bel, Belgin ben.
He, anlıyorum, anladım. O zaman siz geldiği zaman kendisine iletirsiniz.
Tamam, iyi günler.
Sekreteri Meltem Hanım'mış.
Meltem Hanım.
Tatile sekreteriyle mi gidiyor?
Yani işkolik bir adam için hiç de şaşırılacak bir şey değil, öyle değil mi? Meltem Hanım onunla her yere gider. Hatta ben de aramıştım Meltem Hanım'ı ama o da açmamıştı.
Görüyor musunuz? Bugün şanslı günümüzdeyiz gerçekten. Meltem Hanım açtı sağ olsun telefonu. Tamam, o zaman biz haber bekleyeceğiz. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin size.
Ne demek, rica ederim. Ee, Mercan'a da selam söyleyin lütfen.
Aleykümselam. Hadi Sabit abi.
Sare, ne oldu bir rengin attı senin?
Şuradan çıkalım konuşuruz.
Hay Allah kahretsin. Sen niye cevap veriyorsun Mümtaz Bey'in telefonuna?
Anne ne bileyim ya, sen arıyorsun diye açtım.
Kızım senin telefonunu aramaz mıyım o zaman Hülya'cığım? Neden Mümtaz Bey'in telefonunu arayayım?
Haklısın, özür dilerim.
Bir de ben Meltem'im diyorsun, sekreteriyim. Tatilde demedik mi adam?
Anne ben sekreterim Meltem'im demedim ki. Arkadaşının kızı Belgin'im dedim. Anne savcı seni yemlemiş.
Kadın yalan söylüyor.
Sabit de anladı. Aşk Sare nasıl anladı?
Telefondaki kız. Ben arkadaşının kızı Belgin dedi. Sekreteri Meltem demedi. Perihan'ı yemlemek için ben öyle söyledim.
Yuh. Perihan da Meltem kim demedi? Abi bunlar baya baya yalan söylüyorlar ha.
Barbar'la bir konuşayım.